Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde alkanların adlandırılmasını işleyeceğiz. Organik bileşiklerin ilkidir alkanlar ve bütün isimlendirme alkanlara göre yapılır. Şimdi hidrokarbonlardan ben alkan, alken ve alkinleri aldım. Alkiller ise bir hidrokarbon bileşiği değil, alkanlardan bir hidrojen çıkmış radikaller diyeceğiz. Şimdi alkanların on karbonluya kadar isimleri bilinmesi gerekir arkadaşlar. on karbonluya kadar isimleri ezberlenmeli ki alken, alkin ve sonraki gelecek olan alkoller, eterler, bütün isimlendirme alkanlardan türer. Şöyle basitçe söyleyebiliriz. Bir karbonluya metan, iki karbonlu etan, üç karbonlu propan, dört karbonlu bütan, beş karbonlu pentan, altı karbonlu hegzan, yedi karbonlu heptan, sekiz karbonlu oktan, dokuz karbonlu nonan ve on karbonlu dekan şeklinde alkanları isimlendireceğiz. Dikkat ettiniz, hepsi an şekliyle bitti. Alkenlere geldiğimizde bu en veya ilen şekliyle bitecek. Alkinlere geldiğimizde in şekliyle, alkillere geldiğimizde de il şekliyle isimlendireceğiz. Yani sondaki iki harfimiz isimlendirmenin veya molekülün bize yapısını verecek. Şimdi eğer biz alkandan bahsediyorsak genel formülümüz ne olmalı? C N H iki N artı iki olmalı. Yani siz karbon sayısına göre bunları ezberledikten sonra hidrojenlerini sonradan ekleyebilirsiniz. Yani N yerine bir koyduğunuzda iki N artı bir C H dört diyeceksiniz. Veya N yerine iki koyduğunuzda iki N artı iki C iki H altı nokta nokta devam ettiğinizde on karbonluya siz C N H iki N artı iki H yirmi iki diyeceksiniz. Ama burada esas isimlendirmeyi karbon sayısına göre yapacağız. Şimdi eğer siz bir alken isimlendirecekseniz alkenler ikili bağ içerir. Bundan dolayı en az iki karbonlu olmalıdır. Yani alkenlerin bir karbonlu üyesi yoktur. Aynı şekilde alkin isimlendirecekseniz bu molekülde üçlü bağlar vardır ve yine en az iki karbon gerekir. Bunun da bir karbonlu üyesi yoktur arkadaşlar. Şimdi iki karbonlusunu yazalım alkenin. Alkenlerin genel formülünü hatırlayın. C N H iki N şeklindedir. Buna göre iki karbonlu C iki H dört olacaktır. Buna göre ismi Etan oldu eten veya siz buna etilen diyeceksiniz. İki karbonunun alkinlisini yazacak olursak alkinlerin genel formülü de arkadaşlar C N H iki N eksi ikidir. Buna göre iki karbonlusu C iki H iki şeklinde olacak. Ve buna göre iki karbonluya ne diyecekmişiz arkadaşlar biz? Etan oldu etin sonuna in getirdik. Aynı şekilde bunları on karbonluya kadar takip edebilirsiniz. Örneğin on karbonlu bir alken yazacak olsanız N iki N dediğinizde C on H yirmi olur. Artık on karbonlu alkana dekan diyordunuz. Alkenine deken diyeceksiniz. Sonuna N eki gelecek. Aynı şekilde on karbonluya kadar alkinleri de takip ederseniz C N H iki N eksi iki on sekiz hidrojen var dediniz. Buna göre on karbonluya dekan diyordunuz. Dekin şeklinde isimlendirdiniz. Yani on karbonluya kadar arkadaşlar mutlaka alkanlar karbon sayısına göre bilinmesi gerekir. Şimdi geldik alkil meselesine. Alkil radikallerdir. Yani bir bağı boşta, bir elektronu boşta düşünebilirsiniz. Alkanlardan bir hidrojen çıkmasıyla oluşur. Yani C N H iki N artı bir şeklindedir. Örneğin siz bir karbonluyu düşünürseniz bir karbonlu alkanımız metandı C H dört, bir hidrojen çıkardınız C H üç oldu. Metan demiştiniz, bunun ismi metil oldu. İki karbonluya baktık. İki karbonlu alkan C iki H altı idi. Bir hidrojen çıkardınız C iki H beş, etan etil şeklinde oldu. Veya üç karbonluya bakarsanız üç karbonlu sizin neydi? C üç H sekiz de alkan. Bir hidrojen çıkarın C üç H yedi şekliyle buna da ne diyecekmişiz arkadaşlar? Propil. Burada isimlendirmemiz alkanlardaki karbon sayısına göre yapılıyor. Sonrasında biz hidrojenleri genel formüllerinde verilen alkan, alken, alkin ve alkil şeklinde arkadaşlar ne yapıyormuşuz? Tamamlıyormuşuz. Şimdi gelelim. Bunlar bizim molekül formüllerimizdi. Yani kapalı formüllerimiz. Bize açık formüller verilirse bunları nasıl isimlendireceğiz? Şimdi arkadaşlar bunun kuralı var. Sistematik isimlendirme.
Bu sırada birinci yapacağımız iş, en uzun karbon zinciri seçilir. Birbirine bağlı karbon zincirleri. Bu karbon zinciri düz de olabilir veya birbirine bağlı şekilleri farklı çıkabilir. Sonra karbonlara numara vereceğiz. Bu numaralandırma işi bizim bağlı grup dediğimiz, yani az önce çizdiğimiz şu uzun zincir vardı. Zincirin dışında kalanlara biz bağlı grup veya dal diyeceğiz. Bunlar hangi uca yakınsa numaralandırma oradan başlar. üç. Bağlı gruplar, yani az önce dediğimiz dallar. Bağlı oldukları karbon numarasıyla okunur. Fakat okuma sıramız bizim alfabetik şekildedir. Örneğin brom bağlamışız, klor bağlamışız, işte metil bağlamışız. Bunlar numara sırası değil, alfabetik sıraya göre okunur. Ve sonra en uzun karbon zinciri alkan şeklinde okunur. Şimdi arkadaşlar gelelim örneklerimize. Burada konuştuklarımızı örneklerde beraber bakalım. Birinci örnekte böyle uzun bir molekül verilmiş bize. Bu molekülde ilk işimiz neydi arkadaşlar? En uzun karbon zincirini seçmek. Birbirine bağlı en uzun karbon zincirinizi seçtiğinizde şöyle bir iskelet görürsünüz. Artık sizin bu zincirin dışındaki şu işaretlediklerimize ne diyormuşuz biz? Bağlı grup diyormuşuz veya dal diyormuşuz. Baktığımızda arkadaşlar bunlara klor, brom, metil. Bunlar hangi uca yakınsa, yani soldan ve sağdan takip ediyorsunuz. Sola daha yakın. Karbonlara numara verdik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi şekliyle. Dalları okuyoruz alfabetik sırada. Önce brom gelecektir. Yeri üç numaralı karbon. Buna göre üç bromo. Üçüncü karbona bağlı anlamında. Sonra ikide klor, dörtte metil var. Alfabetik sırada önce gelen iki kloro, dörtte metil var. dört Metil. En uzun zinciri okudunuz. Dalları okuduktan sonra yedi karbonluydu arkadaşlar. yedi karbonlu ne diyeceksiniz siz? Heptan diyeceksiniz. Sondaki an eki onun alkan olduğunu, yedi karbonlu ve üçte brom, ikide klor, dörtte metil grupları dalları olduğunu söyler bize. Şimdi ikinci örneğimize geçelim. İkinci örneğimizde en uzun karbon zincirini seçtik. Şu şekilde düz bir zincir elde ettik. Yine biz karbonlara numara veriyoruz arkadaşlar. Şu gördüğümüz metiller ve bromlar bizim dallarımız, zincirin dışında kalanlar. Soldan başladık, iki numaraya denk geldi ilk dal. Sağdan başladık bire. O zaman numaralandırmayı sağdan yapıyoruz karbonlara. bir, iki, üç, dört şekliyle. Şimdi bu dalları okumaya başladık. Metil ve brom. Brom alfabetikte önce geleceği için ondan başladık. İki tane bromumuz var. Yeri neresi bunların? birde. bir, bir. İki tane brom olduğu için dibrom veya dibromo. İkisinin de yerini belirttik. Sonra üçte de iki tane metilimiz varmış bizim. üç, üç dimetil. üç, üç dimetil. Sonra en uzun zincir okuduk arkadaşlar. dört karbonlu. dört karbonluya ne diyeceğiz biz? Bütan diyeceğiz. Bu da bir alkandır. iki tane brom ve üç tane, iki tane metil bağlamışız karbon numaralarıyla. Geldik üçüncü örneğimize. En uzun karbon zincirini seçtik arkadaşlar. En uzun karbon zinciri arkadaşlar düz olmak zorunda değil. Baktınız şöyle aşağıdan gelen karbon zinciri daha uzun gözüktü. Düzde altı tane, aşağıdan gelen zincirde yedi tane var. Şimdi baktığınızda sizin en uzun zinciriniz yedi karbonlu oldu. Dallarınıza bakıyorsunuz. Dallarınız metil, metil ve metil. üç tane metil bağlanmış. Şimdi hangi uca daha yakın? Sağdan başladınız ikiye, soldan başladınız üç numaraya geldi. Demek ki arkadaşlar sağdan başlayacakmışız. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi karbonluymuş. Dalların yerini okuduk.
ikide var, dörtte var ve beşte var. Hepsi de aynı olduğu için iki, dört, beş. üç tane metil var orada. Trimetil. Dallarımız bunlar. En uzun karbon zincirini okuduk. yedi karbonlu ne diyeceğiz arkadaşlar? Biz heptan şeklinde okuyacağız. Dördüncü örneğimize geldik. Dördüncü örneğimizde de arkadaşlar yine en uzun zincirle başladık. En uzun zincirimiz şöyle aşağıdan gelen iki karbonlumuz var. Ve yine yukarıya giden iki karbonlumuz. Yine zincirimiz, en uzun karbon zincirimiz düz değil. Dallarımız kim oldu? Metil oldu ve brom oldu. Şimdi isimlendiriyoruz arkadaşlar. Dallar nereye yakınsa. Soldan başladık. bir, iki, üçe denk geldi dalımız. Sağdan başladık. Şurada iki karbon var arkadaşlar. bir, iki, üçe denk geldi. E demek ki eşit uzaklıkta dallarımız. O zaman ne yapacağız? Dallarımız eşit uzaklıkta ise alfabe başka da bir dalımız yoksa alfabetik sırada önce gelen nereye yakınsa oradan başlayacağız. Buna göre brom var, metil var. Alfabetik sırada öncelikli olanımız bu. Sağdan başladık. bir, iki. Burada iki karbon var. üç, dört, beş, altı ve yedi. iki karbon olduğu için. Şimdi arkadaşlar dallarımızı okuyoruz alfabetik sırada. üçte brom var. üç bromo veya brom. beşte metil. beş metil. Dallarımız iki taneymiş. Evet, geldik şimdi en uzun zincir. yedi karbonlu olduğu için heptan şeklinde okuduk. Bu örneğin özelliği de dallar iki uca da eşit uzaklıktaysa ve başka bir de dalımız yoksa alfabetikte önce gelen numaralandırma öncelikli olur. Bir başka örneğimize geçtik arkadaşlar. Beşinci örneğimizde, beşinci örneğimizde en uzun zinciri seçtik. Şu şekilde. Numaralandırmaya başladık. Dallarımız metil, brom ve klor. Şu anda baktığımızda arkadaşlar soldan dalımız iki numaraya, sağdan dalımız iki numaraya denk geldi. Yani ilk dallarımız eşit uzaklıkta ikinci karbonda. O zaman bir sonraki dal nereye yakınsa ona bakıyoruz. Bir sonraki dalımız yani brom sağ tarafa yakın, numaralandırmaya sağdan başlıyoruz. Eğer dallarımız sola sağa eşit uzaklıktaysa ilk dallarımız, sonrakine bakıyoruz. Buradaki amacımız toplam dal numarasını küçük yapmaktır.
iki, üç, dört, beş, altı karbonlu. Okuyoruz arkadaşlar şimdi alfabetik sırayla. Brom üç numarada. Önce o gelecek. üç brom veya üç bromo. ikide klor var. iki kloro. beşte metil var. beş metil. En uzun zincirimiz altı karbonlu. Hegzan şeklinde okuduk. Ve geldik altıncı örneğimize. altıncı örneğimize arkadaşlar molekül biraz farklı gösterilmiş bize. Farklı gösterilmiş derken şurada C H iki iki tane parantez içerisine alınıp iki tane yazılmış. Şimdi en uzun karbon zincirini seçtik. Yine alt taraftan başladık ve sağa doğru gittik. En uzun zincirimiz bu. En uzun zincirimizde dalları işaretledik. Arkadaşlar dalımız metil var, etil var ve iki tane de klorumuz var. Şimdi numaralandırıyoruz. Burada arkadaşlar iki tane C H iki yan yanadır bunlar. Çünkü aralarda bulunanlar karbon dört bağı tamamlaması için C H iki olmalıdır. Eğer uçlarda olursa, yani bir dal olursa C H üç olmak zorundadır. Yani burada aynı sırada zincirde iki tane karbon var demektir. Buna göre baktığımızda sağdan başladık. bir, iki, üç dallarımız dörde denk geldi. Soldan başladık. bir, iki dalımız üçe denk geldi. O zaman arkadaşlar ne yapıyormuşuz? Soldan başlıyormuşuz. İlk dalımız sola daha yakın. bir, iki, üç, dört, beş. Burada iki tane karbon vardı. altı, yedi ve sekiz şeklinde. sekiz karbonlu bir alkanmış arkadaşlar bu. Alkan şeklinde isimlendireceğiz. Şimdi bağlı dallarımıza baktık. Metil var, etil var ve klor. Alfabetik sırada etil önce geleceği için onunla başladık. dört etil. Klorlar var. beşte iki tane. beş, beş dikloro. Üçüncü karbonda da metil var arkadaşlar. üç metil. Dallarımızı okuduktan sonra en uzun zincirimiz sekiz karbonluymuş. Oktan dedik.
Yedinci örneğimize baktık. Yedinci örneğimizde de bize bir bileşik ismi verilmiş. dört beş dibromo, iki iki dikloro, üç beş dimetil heptan. Bu bileşiğin açık formülünü bizden istemiş. Burada da arkadaşlar tersten geliyoruz. Yani en uzun zinciriniz ne sizin? Heptan. Yani yedi karbonlu. yedi karbonlu yazalım arkadaşlar. yedi tane karbon yazdınız. Sonra istediğiniz yerden numara verin. Soldan başladık. bir, iki ve yedi şeklinde. Dallarımızı bağlayalım. dörtte ve beşte iki tane brom varmış. dörde brom bağladık. beşe brom bağladık. İkinci karbonda iki tane klor varmış. Klor, klor. Onları da bağladık. üçte ve beşte iki tane metilimiz var arkadaşlar. üçe bir metil ve beşe de aynı şekilde bir metil bağladık. Burada dallarımızı da tamamladık arkadaşlar. Bromlar, klorlar ve metiller. Şimdi geriye kalan karbon dört bağ yaptığı için hidrojen sayısını tamamlamaktır. Yani her bir karbon için bağ sayısını dörde tamamlayacağız. Örneğin birinci karbonun bir bağı var. Demek ki bunun üç tane hidrojene ihtiyacı var. Bunları arkadaşlar biz üç tane hidrojen bağladık. Esasen bunu böyle uzun yazmak yerine C H üç yazıp bırakabilirdik. İkinci karbona baktık. bir, iki, üç, dört. dörde tamamlamış. Üçüncü karbona baktık. bir, iki, üç bağı var. Bir hidrojen ekledik. Dördüncü karbonda üç bağ var. Bir hidrojen ekledik. Beşinci karbon toplam bağ sayısı bir, iki, üç, dört tamam. Altıncı karbonda iki bağı var. Yani biz buraya iki hidrojen ve yedinci karbona da baktığımızda bir tane bağı var. üç tane hidrojen ekledik. Yani ismi bize verildiğinde tersten bağlayarak önce dalları, en sonda arkadaşlar bağ sayısını tamamlamak için hidrojenleri yazıyoruz. Bu örneklerde de arkadaşlar sadece çizgi şeklinde gösterilmiş. Bunlara biz iskelet formül veya çizgi bağ formülü diyoruz. Şimdi burada yapacağımız her köşede uçta karbon var demektir.
Buna göre biz en uzun karbon zincirimizi seçtik. En uzun karbon zincirimiz şekliyle bizim iki tane dalımız varmış. Bu iki tane dalımız hidrojenleri tamamladığımızda arkadaşlar bir bağı var. Aynı şekilde bir bağı var. Dörde tamamlamak için üçer tane hidrojen ekledik. Şimdi biz bu en uzun zincirde karbonlara numara vereceğiz. Hangi uca yakın? Arkadaşlar sola daha yakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi şeklinde numaralandırdık. Dallarımızı okuyoruz. ikide ve dörtte. iki ve dörtte. iki tane metil var. iki, dört dimetil. En uzun zincirimizde yedi karbonlu heptan şeklinde okuyacağız. Geldik dokuzuncu örneğimize. dokuzuncu örneğimizde de arkadaşlar karbonları yazalım. Başlangıçlarda, köşelerde, uçlarda karbon var dedik. En uzun zinciri seçtiniz. En uzun zincirimiz arkadaşlar şöyle yukarıdan geldi. Zincir dışında kalan iki tane karbonumuz. Bir bağları olduğu için üçer hidrojenle tamamladık. Yani bizim dallarımız arkadaşlar metillermiş iki tane. Şimdi numara vereceğiz. Soldan başladık. İlk dalımız üç numara. Sağdan başladık iki numara. Sağdan başladık. Karbonlarda numarası tamamlandı ve altı karbonlu bir alkanmış. Dallarımız ikide ve dörtte. iki, dört yine dimetil bağlanmış. altı karbonlu hegzan şeklinde isimlendirilecek. Burada da arkadaşlar iskelet formül veya çizgi bağ formülünde isimlendirmeyi gördük. Geldik bir başka türümüze, halkalı alkanlar arkadaşlar. Halkalı alkanlar ilk üyemizdir bizim bu üç karbonlu. İlk üye. Her karbon, her köşede karbon var. Dört bağı tamamlamak için de ikişer tane hidrojen. Bunun çizgi veya iskelet gösterimi basitçe bu şekilde yapılmaktadır. O zaman bunu toplarsak arkadaşlar karbon hidrojen şekliyle C üç H altı şeklinde bir formül çıkar. Buna da baktığımızda genel formülü karbona N dersek hidrojen de iki N. Yani halkalı alkanların genel formülü C N H iki N şeklindeymiş. Bu haliyle alkenlere benzedi, alkenler gibi deriz ve halkalı alkanlarla alkenleri arkadaşlar biz karbon sayıları aynıysa özelliklerini işlerken, alkanların özelliklerini işlerken izomer olarak adlandıracağız. Yani kapalıları aynı, açık formülleri farklı olanlara izomer diyeceğiz. O zaman izomerlerimizden birisiymiş bu. Halkalı alkanlar ve alkenler. Bunu isimlendirirken arkadaşlar halkalı olduğunu belirtmek için siklo diyoruz. üç karbonlu olduğu için siklopropan şeklinde isimlendirilir. Normal üç karbonlu propan halkalı olduğunu siklo şeklinde belirttik. Örneklerimize baktığımızda ilk örneğimiz dört karbonlu. Bu siklobütandır. Bir tane de dalımız var. Metil bağlamışız. O zaman biz buna metil siklobütan dedik. Diğer örneğimize baktık. Burada iki tane dalımız var arkadaşlar. Bir dal olduğunda numara vermemize gerek yoktu. Ancak iki dalımızda numara vermemiz gerekir. Çünkü iki dalımız farklı karbonlara da bağlanmış olabilir. Burada ikisi de aynı yere bağlanmış. Dallarımız metil. Nereye bağlandı bunlar? Birinci karbona. bir, bir dimetil. bir, bir dimetil. beş karbonlu siklopentan diyeceğiz. Bir sonraki örneğimize baktık. Burada da arkadaşlar iki dalımız var. Dallarımız farklı. Birisi etil, birisi metil. Numaralandırma yaparken arkadaşlar alfabetikte önce gelene bir diyeceğiz. Numara oradan başlayacak. bir. Sonra diğer dalların veya dallar toplamını küçük numara yapmaya çalışacağız. Buna göre saat yönünde gittik. bir, iki, üç şekliyle. Buna göre okuyoruz şimdi. birde etil bağlı. bir etil. üçte metil bağlı. üç metil. Ve halkalı ve altı karbonlu. O zaman ne diyeceğiz? Siklohekzan şeklinde isimlendireceğiz. Bu da arkadaşlar halkalı alkanların isimlendirilmesiydi.